Selam, herkese günaydın. Biraz önce konuştum konuştum. Tam dedim hani artık üzerimi değiştireyim, kapatayım <laughs> videoyu. Baktım çekmiyormuşum. Yani sabahtan beri o kadar çok şey konuştum ki. Allah'ım yarabbim. <laughs> Var hiç böyle bir şey yapmamıştım şimdiye kadar ve yaklaşık beş dakika kadar falan konuştum yani. Umarım şu anda da çekiyordur, bir bakacağım. <laughs> Allah'ım ya. Ee, dişlerimi fırçaladım. <laughs> Yüzümü falan yıkadım. Yeni uyandım. İşte kahvaltımı falan yaptım. Bugün çarşıya gideceğiz sizlerle. Bir takım işlerim var. Onları halledeceğim. Siz de zaten o zaman görürsünüz nasıl bir işlerim olduğunu. Şimdi öncelikle yüzüme peeling yapacaktım. Ee, ama onun için çok vaktim yok. Onu akşam bakımında artık gece rutinimde gösteririm. Ee, şu Üredem liposunu kullanıyorum ben. Bundan süreceğim yüzüme e, makyajdan önce bir nemlene koysun diye. E, o sırada giyineceğim zaten. E, sokağa çıkma yasağımız geldi bize yaklaşık iki gün önce. Bugün işte bitti. Hmm, daha fazla böyle can kaybımız olmadan bu işten bir an önce kurtuluruz umarım. Şimdi ben giyiniyorum. Sonra hemen geleceğim, makyaj yapacağız. Saçımı yapacağım. Evet, geldim. Bir tane şöyle beyaz bir basic tişört giydim. Bir tane pantolon giydim. Çok özenmedim açıkçası. Çok da gerek yok zaten. Şöyle şimdi saçımı bir tarayayım. Saçımı yapacağım, sonra makyaja geçeceğiz. Kahküllerim hala uzamadı ya. Cidden kahkül yapacaksanız saçınıza yirmi otuz kere falan düşünün, ondan sonra kestirin. Benim gibi <laughs> sonradan pişmanlık yaşamayın yani.
Saçıma bir şey sıkmadan taradım çünkü e, şu an düzleştirici kullanacağım için ıslak ıslak olmaması gerekiyor yani. Bu yüzden. Şimdi hızlı bir şekilde saçımı yapıyorum. Bayağı uzamış önlerim. O yüzden şey yaptım. Bilemedim şu an. Böyle mi dursa acaba dedim. Böyle de çok saçma durdu. Sevgilim beni böyle mi beğenir? Böyle mi? Yoksa böyle mi? <laughs> İğrençti biliyorum. <laughs> Şöyle ayıracağım. Hafif hani şuralarda da kalsın. Bir daha asla tövbe, tövbe yapmam bir daha kahkül mahkül. Çok fazla makyaj yapmayacağım deyip her şeyi yine sürüp süreceğim. Şöyle saatimizi takalım. Küpelerimi soracak olursanız Afyon'da bir tane şeyden almıştım. Böyle bijuteri tarzı bir yerden. Bijuteri deniyordu değil mi oralara? on lira falandı herhalde. Çok şey böyle pahalı değildi. Bir de şöyle ikinciye de şöyle küpeler takacağım. Bu altı liraymış. Arkasında yazıyor. Bu saçım şimdi makyaja geçiyorum.
Hızlıca bir makyaj yapayım. Buraları hızlandırırım zaten. Çünkü şu an ayna karşımda. Arada size bakmam lazım. O yüzden hızlıca bir makyaj yapıyoruz. Ayrıntılı makyaj videosu isterseniz ayrıntılı çekerim. Şöyle First Time bazını, bazını kullanacağım. First Time'ın. Şöyle şeffaf bir yapısı var zaten. Biraz müzik açmak istiyorum ya.
Evet arkadaşlar, hazırlandım. Şimdi duşumu falan yiyeceklerimi falan yıkayayım. Ondan sonra çıkıyoruz. Ee, otobüsler bir saatte bir falan varmış. O yüzden muhtemelen ben toplu taşımayı kullanmayı çok istemiyorum açıkçası. Muhtemelen yürüyerek gideceğiz o yüzden. Konuşamadım. Büyük ihtimal e, yayan gideriz. Zaten görmüş olursunuz neyle gittiğimizi. Hadi bakalım, çıkarken açarım yine. Böyle oldum. Şu şekilde şöyle pantolon giydim. İçimdeki basic bir tişört. Şöyle çanta taktım. Şimdi de spor ayakkabı giyeceğim. Gidiyorum. Gittiğim yerlerde yeniden açarım. Bay bay.
Arkadaşlar, eee, ablamın yanına geldim. Şimdi biraz birkaç iş varmış pastanede. Onları beraber yapacağız. Etrafı falan siz de göreceksiniz zaten. İzlemede kalın.
Geldim şimdi arkadaşlar, kahve yapacağım kendime. Suyum kaynadı. V I P kullanıyorum biliyorsunuz. Klasik, üzerine kahve beyazlatma tozu koyuyorum ben. Böyle onu yapacağım. O şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle buralarda birkaç, buralarda birkaç değişiklik yapacağız. Ablam makyaj organizerini bana verdi dedi. Ben benim çekmeceleri var yani onun. Oraya koyayım sen de dedi. Buraya koy çünkü zaten artık geri dönüşüm yok Afyon'a. Yani burada da bir düzen oturtmam lazım. O şekilde. O yüzden ben de kendime şöyle iki tane çekmece yaptım. Burada düzleştiricileri falan koydum. Buraya da makyaj pamuklarını falan koydum işte. Deodoranttır vesaire falan. Şimdi şu, biliyorsunuz benim Foreo'm bozuldu. Foreo dedim ben e, çakma olarak kullanıyorum. Çakma yani muadilini kullanıyorum zaten.
Bundan ablamda varmış bir tane daha yedek başlığı var dedi. Bunu kullanabilirsin dedi. Şunu bu şekilde açıyorum. Pilini daha yeni değiştirdim. Bitmiş olamaz. Şuradan hızını arttırıyorum. Bunu şöyle buraya bırakacağım. Burada olan şu mesela şu vücut losyonu olsun, bu şampuan falan olsun. Ee, bir de getireyim şöyle. Bu da Cleanomania diye For Smokers. Bu diş beyazlatmak için, yani diş macunu gibi bir şey. Arkadaşım önerdi bana. Ben de dün kullandım. Gayet güzel şu an. Ee, tam anlamıyla olan izlenimlerimi bitirdikten sonra sizlerle konuşurum. Size de öneririm o şekilde. Şu anlık hani almayın. Şu gördüğünüz kısma da şuraya makyaj malzememi, <laughs> şuraya makyaj malzemelerimi koydum. Şuraya fırçalarımı koydum. Zaten makyaj yaparken bunu kenara alacağım. Burada rujlarım falan var. Rimellerim. Burada fondötenlerim işte. Bu ikisi yeni geldi arkadaşlar. Bu Biolis'in kaş farı bazı. Bakalım bunu deneyeceğiz. Güzeldir umarım. Şunda şok etkisi. <laughs> Yüz temizleme jeliymiş bu. E, otuz milimmiş. Ben bunu üç yüz milim olarak algıladım. Büyük bekliyordum bayağı. <laughs> Hayal kırıklığı oldu. Ama çok minik böyle çanta boyu, böyle bir iki günlük bir yere gitmek istediğimde falan bunu kullanabilirim. Bugün belki deneriz. Bunu tem-, makyaj temizleme şeylerini oraya koyuyorum. Şöyle koyamadım. Buraya koydum. Şuraya her gün kullandığım e, lens kutumu koydum. Buraya lens solüsyonum var. E, günlük yüz yıkama jelim var. Bioderma'nın yağlı ciltler için olanı. E, gris, bu sütü. Bu normal bir vazelin. Sonra bu Bay Bay Makas adlı şey. Bu yüz yıkama suyum. Miseler suyum. Bu biliyorsunuz Uredermin Liposu nemlendirici. Bunu yeni aldım. Bunu bugün kullanacağız sizlerle birlikte. Bunu çok seviyorum. Süt kokusu ve mükemmel. Bunun her ürününden aldım. Şampuanıdır. Bütün bakımlarını aldım. Bunu tek marka saç bakım videomda size göstereceğim. Dün de bunu aldım. Migros'tan indirime girmiş bunlar. Bioderma'dan ben çok memnunum. Çok da seviyorum ürünlerini. Bu da e, miseler yüz yıkama jeli. Şu an makyaj fırçalarımı şöyle koyuyorum. Koyayım. Birçok makyaj fırçası aldım. Bunları beraber yıkayacağız. Bir yarısı burada, yarısı orada. Onların da hepsini getirip bir araya koyacağım zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi şu saçımı düzelteyim. Önce benim meşhur tokalarım nerede? Neyse şu an onları bulamıyorum. Bir tane tel toka görmüştüm sanki ben burada. Bununla hepsini yapabilirmişiz ama ben e, optik lens kullandığım için pek fazla sabun gözüme değdirmek istemiyorum. O yüzden şöyle makyaj temizleme mendillerinden kullanıyorum. Gözümü temizlemek için. Sonra siliyorum. Bu da gerçekten yorgan gibi yani bayağı işe yarıyor yani. Ben bunu açıyorum ve şununla uygulamak istiyorum, bakalım nasıl yapacak merak ediyorum. İnşallah güzeldir. Foreo sipariş ettim ama en ufak bir bilgi daha gelmedi. Ne kargoda ne bir şeyde. Hiç gelmedi yani. Islak elle uygulayın dediği için ben yüzümü biraz ıslatacağım. Ya da bunu bir şey yapayım. Bunu ıslatayım.
Benim bu göz altlarım simsiyah akardı. Onu falan geçirdi yani. Çok memnunum şu an. Önerebiliyorum, önerebiliyorum değil. Önerebilirim arkadaşlar. Yağlı ciltler olan içinden, karma ve yağlı ciltler için olanı aldım ben. Ben yağlı bir cilde sahibim. Kuru ciltler olanı falan alabilirsiniz. Şu an Migros'ta indirimde. Bunu söylediğim tarih bugün günlerden on beş Nisan. Evet, on beş Nisan. Biraz da devam eder diye düşünüyorum. Yani bence gidin bir değerlendirin derim. Şimdi ee, şu bakım kremini kullanacağım. Diaderm'in. Şunu açalım bakalım. İnşallah bu da güzeldir. Verdiğim paralara değer. Oh, <laughs> kokusu çok güzel. Kokusuna bayıldım şu an. Dudaklarımı Nivea ile nemlendiriyorum. Bugün sizlerle bayağı bir şey yaptık. Gittik. Ondan sonra ablam falan yardım ettik. Sabah hazırlandık. Çıktık evden, markete gittik falan. Benim için de bayağı yorucu bir gündü. Geldim ve iki tane video daha çektim yani evde. Şimdi gece bakım rutinimizi de yaptığımıza göre bu videoyu da burada sonlandırayım. Burada başladık, burada bitsin. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.